Ama tarihi yarımadanın içinde mesela kaç yapı tespit ettiniz siz?
302 yeraltı yapısı tespit ettik.
Yani 302 tane yeraltı yapısı var tarihi yarımadanın içerisinde.
Evet, 302 tane, elbette ki daha fazla var.
Bu hali hazırda olanlar
Bu çalışma kapsamında 302'ni. Evet. Evet, bunları bir de haritaladık.
neler var mesela? Biraz bahsetmek ister misiniz onlardan?
İşte programın başında bahsettiğim gibi hocam sarnıçlar, en büyük kapsamı sarnıçlar yer alıyor.
Hı hı.
Çünkü işte suyun depolanmasıyla alakalı yapılmış en önemli mimari eserler sarnıçlar. Yine mahzenler, kuyular kısmını çok fazla çalışamadım. Sadece Topkapı Sarayı'ndaki kuyuları tespit edebildik. Çünkü kuyuları hem günümüzde tespit etmek çok daha detaylı bir çalışmayı gerektiriyor.
Var mı kuyu?
Kuyular evet, elbette ki var.
Yani sarayda var, orası ortam müsait ama mesela çoğu artık binaların altında kalmıştır diye tahmin ediyorum o sebeple.
Sarayda var. Evet, sarayda var. Yine bazen İstanbul'da böyle sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz. Yani film şeridi gibi aslında İstanbul sokakları. Bir bakıyorsunuz ki dediğiniz gibi iki apartmanın arasında küçük bir kapak kalmış ve kaldırıyorsunuz ki bir kuyu. Özellikle medrese ve böyle küçük camilerin bahçelerindeki kuyular var. Yine evlerin özel, müstakil evlerin bahçelerinde de kuyular halen mevcut. Keşke böyle bir çalışma yapılsa ve bunlar tespit edilebilse.
Peki biraz mahzenlerden, sarnıçlardan bahsedelim. Konuyu detaylandıralım istiyorum ben. Neler var mesela sarnıçlar olarak? Bunların belirgin özellikleri var mı? Şimdi sizin tespit ettikleriniz ben de önümdeki notlarda var. İşte Hırkayı Saadet Dairesi sarnıcı var, Sultan Osman Kasrı bahçesinde var, Hazine-i Hümayun sarnıcı var, Gülhane Park sarnıcı var, Arkeoloji Müzeleri Bahçe sarnıcı var, Bab-ı Hümayun. İşte siz devam edin.
Evet. Şimdi sarnıçları aslında saydıklarınız ilk saray bölgesinde
Hepsi saray ve civarı.
civar. Evet, şöyle Osmanlı dönemi İstanbul'unu biz de alanımızı belirlerken acaba ne kadar alan, tarihi yarımadayı ben de surlara kadar düşünmüştük. Aslında Osmanlı dönemi belediye hizmet daire birimleri yaklaşık Kazlıçeşme Mahallesi, Yedikule'de Kazlıçeşme Mahallesi, Ayvansaray'da da Defterdar Mahallesi de olmak üzere surların yaklaşık 500 ve 750 metre kadar kısmı da aslında saray sur içine dahil olduğunu gördük.
Hı hı. Hı hı.
Bu da ve tarihi yarımada 4 bölgeye ayrılmıştı. Saray kısmı özel olduğu için, belediye hizmeti dahilinde olmadığı için sarayla birlikte 5 bölümde inceledik aslında. Çünkü Osmanlı döneminde 1871'de Belediye Meclisi'nin belirlediği sınırlar üzerinden bir inceleme yaptık ve gördük ki dediğiniz gibi saray ve çevresinde daha yoğun, yani ilk antik çağdan itibaren yapılaşma ve yeraltı sarnıçları daha fazla.
Yönetmenimiz Ferhat Bey'in bir sorusu var. Siz kuyuları çok araştırmadım dediniz ama o güzel de bir soru sordu. Diyor ki Zincirli Kuyu ve Nuh Kuyusu hakkında bilgi var mı hiç diyor hocamız da. Yani kadere bakın ki her ikisi de büyük birer mezarlık olmuş diyor.
Evet, görsellerimizi az sonra onu da ben de Zincirlikuyu. Zaten şehrin hafızasına demin konuştuğumuzda da sözel tarihin ne kadar etkili ve aslında hiç azımsanamayacak kadar zihinlerimize işlediğinin bir örneği de yeraltı yapılarının sokaklara verildiği isimler.
Hı hı.
Ayazmalı Bostan, Merdivenli Çukur, Merdivenli Çeşme Sokak, Zincirli Kuyu, Nuh Kuyusu. Aslında oradaki sembolik yeraltı yapıları bulundukları sokağa ve semte isimlerini de vermişler.
Hı hı.
İstanbul'da çok fazla Çukurçeşme Sokak var hocam. Ya da kuyularla ilgili çok fazla kuyu, Aynalı Kuyu Sokak, Aynalı Çeşme Sokak.
Şöyle benim Eyüp'te mesela söyleyebilirim. Baba Haydar Kuyusu sokağı var orada.
Evet.
Yani Baba Haydar Tekkesi etrafında şekillenmiş.
Kuyu yok olsa da
Kuyu var mı? Meçhul ama Baba Haydar Kuyusu sokağı var.
belki araştırılsa kuyu da tespit edilecek.
Muhtemelen vardır. Tabii.
Evet, işte böyle aslında hafızalarda ve sokak isimlerinde kalmış yapı yok olsa da veya varlığını bunun üzerinden bile tespit edebiliriz günümüzde.
Ben yer isimlerinin böyle değiştirilmesine karşıyım ben. Belediyeler bazen yapıyorlar ama hiç gereği yok. Yani, o tarihsizleştiriyor aslında orayı. Özgün halinden alıyor, götürüyor. Yani kesinlikle Çorum'un bir ilçesi var Alaca diye.
Asimile oluyor, evet.
Eski adı Hüseyinabad. Yani niye Alaca koymuşlar onu da bilmiyorum ama Hüseyin Gazi diye bir veli var ve bizim şehir kültürümüz, şehir medeniyetimiz bir velinin etrafında bazen inşa edilir. Yani Konya'daki Seydişehir, Seyit Harun Veli'nin etrafında oluşan, tekkenin etrafında oluşan bir şey. Bu da öyle. Yıllarca Hüseyinabad diye kalmış ama sonra nedense değiştirmişler. Şimdi Alaca diye girseniz hiçbir şey bulamıyorsunuz. Ama Hüseyinabad diye aramanız gerekiyor.
Bulamıyorsunuz, evet.
Şimdi belli sokak tarihi çalışmalarında bizim arkadaşlar bazen öğrencilerine tez olarak şu sokağın tarihini çalış diye verirler. Bütün tarihi yapılarıyla muhteşem bir şey çıkıyor. Yani bir şey değişse, bir isim değişse orada tıkanıp kalıyorsunuz, köreliyorsunuz.
Evet, mesela benim bir gene yüksek lisanstan arkadaşım Soğuk Çeşme Sokak Sokağını çalıştı. Çünkü saraya yakın bir sokak ne kadar önemli ve kıymetli. Dediğiniz gibi bu çok kıymetli bir tez çalışması haline geldi. Yani soğuk bir sokak, Soğuk Çeşme Sokak. Hemen Ayasofya ile sarayın arasında olan bir sokak.
Şu turistlerin bolca yürüdüğü taş, kesme taşların olduğu konakları görünce burası bizim evimiz diye <laughs> birbirlerine espri yaptıkları sokak diyorsunuz.
Resim çekildi. Evet, evet. Evet.
Köşesinde de böyle çok güzel Ayasofya'ya bakan bir kapı var orada.
Kapı var. Evet, çok sembolik bir sokak.
Hı.
Evet.
O çeşme duruyor ama sanki, değil mi? Ya o sokakta bir çeşme hatırlıyorum arada.
Evet, arada evet, çeşme duruyor. Hem arada var hem de böyle bir köşede var. O sokakta iki tane de sarnıç var bu arada.
Mesela bize şöyle bir soru sorayım ben.
Kıymetli bir sokak.
Bize bir Sultanahmet Saray civarı tasviri yapsanız. Topkapı Sarayı'nın Sultanahmet'te geziyoruz.
Evet.
Hatta şöyle polis hattıyla çevirdiler ya biliyorsunuz şimdi orayı koruma alanı olarak.
Ha, evet.
O mekanda türbelerden, Sultanahmet'ten, Ayasofya'dan saraya kadar gittiğimiz yerlerde hangi yeraltı yapılarını görürüz mesela?
Sizi bir yer altından o zaman bir seyahat ettireyim o zaman hocam.
Yo, izleyicilerimiz için anlatın diye soruyorum.
Ha, tamam. Şöyle bir parantez açayım. Demin sokak isimleriyle ilgili şimdi böyle bir anekdot gibi anlatayım.
Buyurun lütfen.
Berber Kalos Sokak var. Belgede diyor ki Berber Kalos Sokak'ta bulunan bir mahzen. Şimdi arıyorum arıyorum dediğiniz gibi haritalar üzerinden bakıyorum. Berber Şefik Sokak buldum. Sonra baktım ki aslında belgede tarif ettiği sokak Berber Kalos ve Berber Şefik, yani Osmanlı döneminde bile bu değişim olmuş aslında. Yani sokak aynı, berber de aynı ama Kalos Şefik olmuş.
Şefik olmuş. <laughs> O da ilginç olmuş gerçekten.
Evet. Sultanahmet'te ilk tabii ki en meşhur ve herkesin bildiği hipodrom. Yani bugün bir meslek lisesinin altında olan hafif böyle kavisli bir yapının altında
Bir kısmı İstanbul Üniversitesi'ne, Marmara Üniversitesi'nin binasına ulaşan,
evet, binası ulaşan orada 18 gözlü bir sarnıç var. Rüstem Paşa Vakfı'ndan bu sarnıcımız. Burayı bir bazen böyle şey yabancı belgesellerde de böyle bir botla orada geziyorlar. Su bazen kısmen düşüyor, bazen şey yapıyor ama bir su bağlantısı var mı yok mu tabii onu şu anda bilmiyorum. Bir hipodromumuz var. Daha sonra orada bir nakkaş halıcılık var ve onun altında bir sarnıç var. Bizans döneminden kalma bir sarnıç.
tam meydanın orta sahasında.
Tam meydanın çok yakını.
Caminin karşısı yanı.
Hipodromun hemen bir evet şeyinde yanı. Tekrar caddeye Meydan, At Meydanı diyorum ben. At Meydanı'ndan yürümeye başladığım zaman At Meydanı.
Ama orası at meydanı zaten, öyle demek lazım.
Şimdi Sultanahmet Meydanı diyorlar.
Hı, at meydanıdır orası.
At Meydanı'nın hemen İbrahim Paşa Sarayı'na yakın bir kısımda bir çukur çeşmemiz var. Bunu böyle yanına gittiğinizde belki fark ediyorsunuz. Aslında Osmanlı klasik
Bu şeye dikili taşa yakın ama anlatır.
Dikili Taş'a yakın ve Türk İslam Eserleri'nin müzesinin hizasında, yani Sultanahmet Camii ile karşı karşıya bir yapı.
Müzesinin. Şöyle yapalım. Çok harika bir noktadayız. Ama bir araya gidelim. Aradan sonra devam edelim. Sultanahmet'te dolaşan turistler şehrin sadece üstünü değil altını da görün. Ama nereleri göreceğimizi aradan sonra izleyeceksiniz. Evet değerli dostlar, Doğudan Batıya tarih devam ediyor. Arzu Ulaş hanımefendi ile İstanbul'un yeraltı yapılarını konuşuyoruz. Ve tam herkesin en çok gezdiği noktayı anlatıyorduk. Sultanahmet, Dikili Taş, Binbir Direk, Ayasofya, Topkapı Sarayı. Buralar üzerindeki yapıları hayranlıkla izlediğimiz, gezmeye doyamadığımız, ziyarete doyamadığımız ve Dünya İstanbul'u dünya markası yapan mekanların başında geliyor. Ama biz dedik ki Arzu Hanım'a sadece üstünü görmeyelim, altında da neler var farkındalık oluşturalım. Çünkü bu mekan üstündeki tarihi yapılar kadar altında da tarihi yapılar barındırıyor. Mesela en çok popüler olanlardan biri biraz uzak ama Nuruosmaniye Camisi'nin altındaki sarnıçlardı. Bayağı bir popüler olmuştu. Ve Olcay Hanım buraya geldiğinde programı yaptığımızda o da Topkapı Sarayı'nın altındaki yapılardan biraz bahsetmişti. Ama siz çok daha detaylı bilgi veriyorsunuz. Alanı gezerken şimdi köşede Marmara Üniversitesi'nin orada çeşmeyi gördük. Sultanahmet'in orada Çukur Çeşme'yi gördük.
Çukurçeşme'yi gördük.
İbrahim Paşa Sarayı'nın ya da bugünkü deyimle Türk İslam Eserleri Müzesi'nin hemen yanında yine bir yeraltı yapısı gördük ve devam ediyoruz. At Meydanı'ndan ilerliyorduk ve muhteşem yerlere doğru gidiyorduk.
Evet, zaten Çukurçeşme'nin At Meydanı'nın altına doğru ilerleyen bir su yolu var. Ve buna paralel yine Sultanahmet Camii'nin su yolları var. Bu su yolu tabii ki Ayasofya ve Topkapı Sarayı'na doğru ilerliyor.
Hı hı.
Buradan ilerlerken bir de Ayasofya Meydanı'na geldiğimizde Herkesin dıştan belki biraz fark ettiği ama altında nasıl bir yapı olduğunu bilmediği bir çukur çeşme yine. Ayasofya Meydanı'nın, yani camiye giriş kapısının hemen önünde böyle bir
Basamaktan aşağı iner gibi
kalıntı şeklinde bir demirle çevrili bir alan var.
çukur çeşme var.
Sadece tonozlu görünüyor. Yani böyle bir kalıntı şeklinde tonoz görün bilemez.
Hiç kimse oranın bir çukur çeşme olduğunu bilmiyor bence.
Çünkü ama altı yapı ince, yaklaşık meydandan 7 metre aşağıda 3 kemerli, bir düz kemeri ve birer tane de yanında olmak üzere 5 kemerli bir çukur çeşmesi var.
Muhteşem bir yapı.
Çok güzel bir yapı, evet gerçekten. Bunu da tabii ki görülemiyor. Yani günümüzde nasıl bir çalışmayla bu da tekrar o meydana kazandırılır, tekrar anlamından koparılmadan bu bağlama Ayasofya'nın önemli bir bağlamı halinde kullanılır. İnşallah bu da önümüzdeki günlerde değerlendirilir diye düşünüyorum.
İnşallah. Sonra
Tabii ki Yerebatan Sarayı artık dünyaca meşhur bir Yerebatan Sarayımız ama oraya gelmeden önce tramvay yolumuzun tramvaya, yani Yerebatan'a inen tramvay caddesinin altında da bir Ayasofya Maksemi var. Günümüzde bu da görülemiyor. Yani demin eski sarayın, yani İstanbul
yere batanla birbirine bağlıyor mu bu maksem Ayasofya'yı?
bağlıyor. Çünkü gelen suyu bir kısmını da Yerebatan'a aktarıp oradan Babıali ve Topkapı Sarayı'na su ishal ediyor bu Maksem.
Maksem.
Evet. Ayasofya'nın dehlizlerini zaten hem Evliya Çelebi büyük bir sarnıç olduğundan bahsederken bu çalışmayı da Profesör Doktor Hasan Fırat Diker Hocam Ayasofya'nın yeraltı yapılarını.
Evet, bugün karşılaştık Hasan Hoca ile.
Evet.
Ben kendisini tanımıyordum. O tanıttı. Sergiyi de o da vardı. Türk İslam Eserleri Müzesi'ndeki sergide. Ve size çok selamları var. Yani akşam programı izleyeceğini söylemişti hocam. Ben de buradan çok selamlarımı iletmiş olayım bu vesileyle kendisine.
Selamlar olsun hocamıza da. Evet.
Çok kıymetli bir öğrenci yetiştirdiği muhakkak.
Evet, olmadı.
Ona hepimiz şahitiz şu anda.
Biz de şükranlarımızı iletiyoruz. Ayasofya'da da onlar çalışma yaptı hocam. Bu projede de yaklaşık 936 metrelik bir su kanalları, su tünelleri tespit ettiler. Bunlar tarandı ve 3 boyutlu. Yine Ayasofya'nın hiç bilinmeyen bir yeraltı yapısı, büyük bir yeraltı yapısı daha keşfedildi bu çalışmayla birlikte. Ayrıca bir de Ayasofya Hipojesi. Tabii ki bunları sadece belki bu çalışmalar üzerinden insanlar görebilecekler. Yoksa kendilerinin gidip görebileceği yapılar değil. O açıdan bu çalışmalar çok kıymetli ve değerli. Yine Soğukçeşme sokağımıza geldiğimiz zaman da bugün bir restoran olarak kullanılan Sarnıç Restoran'ı ziyaret edebilirler.
Çok iyi ya.
<laughs> Yine Sarnıç Restoranı, evet, özgün olsa bile bir restoran olarak kullanılır.
En azından ismini özgün bırakmışlar. Ben Urfa'da da rastlamıştım bir tane. O şeyi çok güzel yapıyorlar. Bu tarihi mekanları, sarnıçları veya mağaraları. Mağaraları gerçi Kapadokya'da daha çok kullanılıyor ama Gündelik hayata dahil ediyorlar bir şekilde.
Urfa'da ben de görmüştüm hocam. Özellikle restoran, nedense restoran.
Çok Antep'te de görmüştüm, bir tane vardı. Oluyor, restoran oluyor.
Evet.
Belki.
Bir tek aslında belki uygun olarak yapılan, ben de bunu Twitter'da paylaşınca çok fazla etkileşim almıştı. Yine Sarnıç Restoran'ın karşısında Ayasofya bir otel var ve otelin bir havuzu aslında bir sarnıç. Sarnıcı havuza <laughs> çevirmişler.
Çok iyi.